Evet, bugün bahsedeceğimiz, üzerinde duracağımız konu başımıza gelen musibetler ve belalar olacak. Musibetlerin ardındaki rahmeti anlamaya çalışacağız. Gerçekten zahmetlerin ardında büyük rahmetler oluyor. İnsan kaybettiği her şey karşısında çok güzel şeyler kazanıyor. İnşirah suresinde ifade edildiği gibi kesinlikle her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır diye Cenab-ı Hak tekrar tekrar dikkatimizi çekiyor. Zorlukların ardındaki güzellikleri, zahmetlerin ardındaki rahmeti görmek için tabi gönül gözüyle, idrakla bakmak gerekiyor. Hayat baştan sona bir imtihan dünyası. İmtihan demek fırında pişmek demektir, olgunlaşmak demektir. Yani kendinin ne durumda olduğunu anlaman ve manevi gelişimin için imtihan soruları var bu dünyada. Nedir bunlar? Mesela mallarımız, evlatlarımız, itibarın, zenginliğin, bunların hepsi imtihan vesilesi. Fakirlik, sevdiklerini kaybetmek, sağlığını kaybetmek, bunların hepsi bu dünyadaki imtihan soruları. Bir hadiste Allah kime hayır dilerse ona bir musibet verir diyor. Yani hayrın, güzelliğin doğabilmesi için musibet denilen bir programa ihtiyaç var. Çünkü imtihan süreçlerimiz olmazsa idrak sıçramaları olmaz. Allah muhafaza problemsiz bir hayat, musibetsiz bir hayat, dünyada cenneti yaşamak insanın gelişmemesi demektir. Olgunlaşmaması, ham olarak kalması demektir. Başına bela gelmeyen bir mümin ham meyve gibidir. Hastalıklarla, zorluklarla, musibetlerle geçen bir ömür ise mümin için samimi bir ibadettir. İbadet sadece ibadetle, zikirle, namazla olmaz. Onun asıl ibadet belalara katlanmaktır. Altın nasıl ki ateşe atılıp da saflaşıyorsa, İnsan da belalarla, sıkıntılarla yontuluyor, saflaşıp arınıyor. O yüzden musibetler karşısında sabretmek ve şükretmek, evet sen bizim Rabbimizsin sözünü kabul etmek demektir. Evet bu zahmet Allah'tan geldi, hoş geldi, safa geldi, Rabbimden geldi ve benim gelişimim için geldi, tekamülüm için geldi diyebilmektir önemli olan. Musibetler, hastalıklar gelince şikayet değil, teşekkür etmek gerekiyor. Fazla ağır gelirse de sabretmek gerekiyor. Çünkü her ne kadar o olay acı gibi görünse de bize aslında benim iyiliğim için geliyor. Bazen ikaz edici olarak geliyor. Bazen hal diliyle nasihat veriyor. Bazen manevi dereceler kazandırıyor. Bazen de günahlarımıza kefaret oluyor.
Ama her durumda bizim iyiliğimiz için geliyor. Evliyaların hayatına baktığımızda mesela onların çok acı verici musibetler, sıkıntılar yaşadıklarını ve bunlar aracılığıyla bu mertebelere geldiklerini, Allah aşkıyla dolduklarını görüyoruz. Çünkü insan samimiyetle namazına, orucuna, ibadetine devam eder ama bunlar yetmez Allah'a ermek için. İşte o zaman Cenab-ı Hak musibetler gönderiyor. Eşiyle gönderiyor, evladıyla gönderiyor, malıyla gönderiyor. Dolayısıyla musibetler de ibadettir. Hastalıklar, belalar vasıtasıyla insan ruhsal tekamülünü gerçekleştiriyor. Musibetler öyle bir ibadet ki dostlar, sana acziyetini hatırlatıyor. Elinde hiçbir kudretin, gücün olmadığını hatırlatıyor. Sana diyor ki her şey elindeyse, benim iradem varsa, gücüm, kuvvetim varsa neden acılara engel olamıyorum? Neden sıkıntılara engel olamıyorum? Niye hayatımın gidişatını değiştiremiyorum? Demek ki benim bir yaratanım var. Gururunu, kibrini kırıyor. Bu kadar özgür iraden varsa, gücün varsa niye acılara, sıkıntılara ben engel olamıyorum? Neden hayatıma istediğim gibi yön veremiyorum diye düşünüyorsun ve acizim, zayıfım, muhtacım diyorsun. İşte o zaman ego yıkılıyor, paramparça oluyor. Benlik belasından kurtuluyorsun. Hastalıklarla geçen bir ömür, musibetlerle, zorluklarla geçen bir ömür, Allah'tan şikayet etmemek kaydıyla mümin için ibadet olarak sayılıyor. Namaza gider gibi, oruç tutar gibi, infak eder gibi bu da ibadet oluyor. Ama bir de hiç musibete uğramayan insanlar var. Mesela Firavun'un hayatında hiç dişi bile ağrımamış, başı bile ağrımamış Firavun'un. Ama böylelerinin hesabının çok çetin olacağı söyleniyor. Bakıyorsun sen ufacık bir hata yapıyorsun, başına gelmeyen kalmıyor. Kendine çeki düzen vermen için uyarı cezaları geliyor Cenab-ı Hak'tan. Ama adama bakıyorsun, hayatı günah çukurunda, haksızlık, zulüm, her şey var ama adama hiçbir şey olmuyor. Hatta işleri daha da yolunda gidiyor. İşte bir mümin burada sarsılmayacak. Büyük hesaplar büyük mahkemelerde görülür. Onunki biriktiriliyor ve büyük mahkemede görülecek. Küçük hesaplar küçük mahkemelerde görülür. Bizler olayların, musibetlerin kendisine takılıyoruz. O yüzden acı çekiyoruz. Halbuki o musibetle ne anlatılmak isteniyor ona bakmamız gerekiyor. Cenab-ı Hak bir kuluna musibetler, zorluklar yaşattığında eğer ki kul sabreder ve hazmedebilirse o zaman o musibet ona rahmet kapılarını açar. Ama eğer gelen bu musibete sabredemez, hazmedemez ve isyan ederse, Allah'tan geldiğini fark edemezse o zaman o musibet gazap üzerine gazabı çekiyor. Gazap kapılarını açıyor.
Bir insanın o musibetin kendisine neden geldiğini bilmesi ve kimden geldiğini bilmesi çok önemlidir. Musibet neden gelir? İnsan dünyanın zevklerine, lezzetlerini kendine kaptırırsa, yaşam amacını unutursa o zaman sana hastalıklar, musibetler gelmeye başlar ve onlar sana bir şeyleri hatırlatır. Eğer hastalıklar, çileler olmazsa, zenginlik, refah daimi olursa o zaman bunlar insana gaflet verir, şımarır, dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. Fakat musibet ne yapıyor? Hastalıklar, sıkıntılar ne yapıyor? Birden gözünü açıyor. Başıboş değilsin diyor. Seni yaratanı düşün, kendine çeki düzen ver diyor. Bu dünyada kalıcı değilsin diyor. O yüzden musibetlerden şikayet etmek değil, onlara teşekkür etmemiz gerekiyor dostlar. Musibetler neden gelir? Bazen günahlara kefaret olsun diye gelir. İlla hak ettiğimiz için gelmez. Bazen manevi dereceler kazandırmak için gelir. Bazen uyarmak için, bazen uyandırmak için gelir. O yüzden bu musibetler de ibadettir. Acziyetini, gücün elinde olmadığını sana hissettirir. Kabri hatırlatır, ölümü hatırlatır. Musibetler geldiği zaman isyan etmek, feryat etmek direkt Allah'a karşı gelmek demektir. Çünkü ondan gelmiştir. Ey hastalığından şikayet eden, bu hastalığı sana kim verdi ve bu hastalık aracılığıyla sende ne güzellikler açıldı. Allah bu kainatı da her şeyi ikilik üzere yaratmış. Her şey zıttıyla biliniyor. Sıcak, soğuk, kadın, erkek, doğru, yanlış, güzel, çirkin gibi ikilik üzeriyle zıtlıklarla yaratılmış. Çünkü biz ancak bu şekilde kıyaslama yapabiliyor ve hakikati bulabiliyoruz. İyinin iyiliği ve güzelliği kötülüğün olmasıyla biliniyor. Sıcağın nasıl bir şey olduğu soğuğa maruz kalmakla biliniyor. Huzurun nasıl olduğu sıkıntıya maruz kalmakla hissedilebiliyor. Hep kutuplarda kalmış birisi sıcağın nasıl bir şey olduğunu bilemez. O yüzden dostlar, her şey rahmettir. O kadar rahmettir ki cehennem dahi rahmettir. Çünkü günahlardan temizlenme, arınma ve üst boyutlara geçme imkanı elde edebiliyor insan. Geçmiş kavimlerin helak olması bile onlar için rahmettir. Çünkü onların küfür haline son veriliyor helak edilerek. Adam şirke, isyana daha da devam ederek cehennemin ta dibine kadar gidecek bir günahı işleme zamanı bulamıyor. Ölüm onun önünü kesiyor. Cehennemin dibine gitmektense belli bir tabakasında kalmak onun için rahmettir. Hoştur bana senden gelen, lütfun da hoştur, kahrın da hoştur. Bu bir imtihan. Sabrını ve şükrünü ölçmek için bir imtihan. Kendinden daha kötü durumda olanlara bakarsak bu bize güç veriyor dostlar. Osmanlı'da mesela bunu yaparlarmış. Kişi mesleğinden şikayet etmeye başladığı zaman onu daha alt bir işe alırlarmış. Böylece onun değerini anlarmış. Kendine çeki düzen verirmiş.
Bir kapıyı kapatırsa Cenab-ı Hak 10 kapıyı açar. Başımıza gelen ziyanlar daha büyük ziyanları önler. Paniğe kapılmayalım böyle durumlarda. İyiye yoralım. Kurt gelip koyununu yese de üzülmeyelim. Çünkü başa gelen o bela daha büyük belaları, felaketleri giderir. Cana gelmesin, mala gelsin demişler. Birisine sormuşlar tasavvuf nedir diye. Sıkıntı ve bela anında gönlün ferah, huzur içinde olmasıdır demiş. Said Nursi'nin sözüyle bitirelim dostlar. Sabret, belki şükret. Çünkü bu belalar senin ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebiliyor. Sen bir dakika sıkıntı, hastalık, acı çekiyorsun. O bir saat, belki bir yıl ibadet hükmüne geliyor. Allah'tan başka hiçbir şey için üzülmeye değmez dostlar. Zahiren üzücü olayların ardındaki güzellikleri görebilmemiz dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.